Merhabalar herkese. Yeniden videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü açılımımız talep üzerine, hatta yoğun <laughs> talep üzerine yine cinsel açıdan karşı tarafın sizi arzulama noktasına bakacağız. Hani istekleri, arzuları nelerdir, bunlara ayrıntılı bir şekilde bakmayı planladığım bir video olacak. Bu anlamda sizin için hazırladığım bir takım sorular var. Bunlara cevap arayacağız birlikte. Şöyle objelerimi göstereyim. Bu birinci destem için. Bu da şöyle. İkinci destem için. İster objelere ister destelere odaklanabilirsiniz. Bu destelerim dışında tabii ki e, kullandığım diğer bir biraz daha bu cinsel ilişkileri yorum, yorumlamak adına kullandığım bir deste var. Direkt bunun üzerine hazırlanmış bir deste. Bunu ek olarak e, açılımda kullanacağım. Tabii e, fotoğraflarını göstermemek adına biraz daha bu noktada <laughs> e, açıyı ve durumu ayarlamaya çalışacağım. E, bunun dışında keyifli bir şekilde dinleyebilirsiniz. Keyif almaya bakın ve e, bu konuyla ilgili özellikle merak ettiğiniz başka şeyler varsa yorumlarda bana belirtirseniz ben de bu anlamda dönüş yapabilirim. Şimdilik e, hoşça kalın diyorum. İyi seyirler diliyorum. Evet, yeniden merhabalar ilk desteği seçen arkadaşlarım. Ee, öncelikle videoya gelen e, yeni kişiler için, yeni arkadaşlarım için şunları söylemek istiyorum. Bunu her şeyden önce abonelerime ve abone olacak kişilere niyet ederek seçiyorum. Bu anlamda e, söylediklerime uyumlanabilmeniz ve doğru çıkması noktasında abone olmanız e, enerjiye uyumlanmanız açısından iyi olacaktır. Şimdi burada e, karşı tarafın, yani aklınızdaki kişinin sizden cinsel istekleri, cinsel talepleri noktasında e, size dair aslında neleri merak ettiğini, sizinle yaşamayı arzuladığı şeyi, size dair en çok hayalini kurduğu şeyi, sizde beğendiği ya da arzuladığı durumları ya da fiziksel bir özelliği ve son olarak da sizden beklentilerini yorumlayacağız. Şimdi daha fazla sizi bekletmeden fala geçmek istiyorum. Şimdi ilk sorumuz olan size dair merak ettikleri neler denildiği zaman e, öncelikle ben burada şöyle bir şey görüyorum. Karşı taraf sizin sınırlarınızın ne olduğunu çok merak ediyor. Hani e, kartların hepsi o kadar birbirini destekler şekilde gelmiş ki bu kişi sizin bir ilişki esnasında en fazla neler yapabilirsiniz, en fazla ne kadar ileriye gidebilirsiniz, e, en çok arzuladığınız şeyler, istekleriniz nedir, bunları merak ediyor şeklinde söyleyebilirim. Burada özellikle e, fiziksel açıdan çok bir şey gelmedi burada merak ettikleri noktasında. Biraz daha ilişkiyi yaşamak noktasında hani neler yapabilirsiniz, ne kadar ileriye gidebilirsiniz, işte e, ne tür atıyorum pozisyonlardan hoşlanıyorsunuzdur şeklinde size dair merak ettikleri bir takım unsurlar var gibi görünüyor. Öte yandan hani e, hoşlandığınız, gerçekten sevdiğiniz biriyle, e, daha doğrusu hoşlandığınız ya da sevdiğiniz kişinin taleplerini ne ölçüde karşılarsınız? Hani sizden çok uçuk bir şey istese dahi bunu yerine getirir misiniz şeklinde bu kişinin size dair yine meraklarının olduğunu söyleyebilirim.
Yine karşı taraf böyle biraz daha bir şeyleri kontrol etme isteği olan bir insan olabilir ama bu hani kartların geneline bakıldığında sizden de talepleri olduğu için direkt e, kontrol bende olsun şeklinde bir algısı var diyemeyeceğim ama hani bazı zamanlar benim diyor uç isteklerim olabilir diyor. Farklı şeyler denemek isteyebilirim, belki farklı hikayeler kurgulamak isteyebilirim diyor. Bu noktada bana eşlik edebilir mi acaba şeklinde bir algısının olduğunu ve hani e, atıyorum onun hoşuna gitmeyecek bir şey yaptığımda bunu kabul eder mi şeklinde bir düşüncesinde olduğunu söyleyebilirim. Ee, bunun dışında ne söylenebilir? Yine burada şey noktası çok fazla geliyor. Ahlak dışı bir davranış olduğu takdirde. Hani bu ahlak dışı kime göre, neye göre diyeceksiniz. E, çünkü burada hani tarot kartlarında açtığım aslında kart burada biraz ahlak vurgusunu öne sürdü. Diğer taraftan hani destekleyici kartların buradaki ahlak dışını bana şu şekilde açıkladı. Hani e, ilişkiye dahil olabilecek ikinci, üçüncü erkek ya da kadın partneri acaba kabul eder mi? Hani böyle bir istek ortaya atsam bunu e, yapar mı şeklinde yine bir merakının olduğunu görüyorum. Burada bir diğer e, belki kural dışı, ahlak dışı ya da gelenek görenek dışı davranış olarak da şöyle bir şey öne sürüyor. Hani e, normal bir birleşme değil de biraz daha farklı bir şeyler deneyimlemek istesem, hani farklı şeyler birbirimize yapmak istesek acaba bunları kabul eder mi şeklinde yine size dair çok yoğun meraklarının olduğunu söyleyebilirim. Gelelim ikinci sorumuz, sizinle neler yaşamak ister? Hani e, hayallerinde sizinle neler yaşamak, neler yapmak var denildiği zaman e, bir kısmınız için şunu söyleyebilirim. Bu kişi böyle biraz e, sanki etrafta birilerinin olduğu bir yerde, halka açık bir yerde acaba böyle birbirimizi bir kenara çeksek, e, birbirimize bir şeyler yapsak, bir şeyler yaşasak e, şeklinde e, olur muydu şeklinde böyle bir takım e, isteklerin, arzuların olduğunu söyleyebilirim. Burada biraz şey var. E, atıyorum bir <laughs> örnekler biraz saçma olabilir, kusura bakmayın bu noktada. Atıyorum bir kafeye gittiniz. İşte orada e, kuytu kenara bir şey, bir yere geçtiniz. Belki bu, bu yerde böyle bir şey gerçekleştirmek. Belki bir e, halka açık parkta, bahçede, kenarda, köşede bir şeyler yapmak e, şeklinde e, istekleri, hayalleri olabilir şeklinde gel- geliyor. Yine aslında buna benzer bir durum söz konusu. Böyle hiç olmadık bir yerde, atıyorum eğitim hayatınızda okulda, iş hayatınızda işte iş yerinizde, e, öte yandan e, insanların olduğu bir yerlerde, hani nasıl anlatayım bunu? Böyle kaçak göçek birbirimize yaklaşsak, böyle heyecanlı, böyle biraz adrenalinin yüksek olduğu, böyle biraz korkunun, endişenin de olduğu bir ortamda böyle bir şey gerçekleştirsek gibi bir durum söz konusu olabilir. Ee, bunu nasıl bir örnek vermek istiyorum? Biraz e, <laughs> kartların e, çizimleriyle de alakalı olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Karşı tarafın zihninde, hayallerinde böyle bir şey olabilir.
Biraz heh, şu kelime geldi şu anda aklıma. Biraz yakalanma mevzusu bu kişiyi alevlendiriyor olabilir açıkçası. Hani şöyle bir yerde yapsak da birileri bizi görse, yakalasa, birileri bizi izlese şeklinde istekleri olabilir gibi görünüyor. Hayalleri içerisinde bunlar var gibi görünüyor. Bir de şöyle bir örnek vermek istiyorum. Atıyorum bir iş yerindesiniz. Bir masada oturuyorsunuz. Karşınızda da işte toplantı yaptığınız, konuştuğunuz biri var. Bu kişi size bir şekilde atıyorum masanın <laughs> altından yaklaşıyor. O anda karşı tarafın haberi yok ama siz bu durumdan zevk alıyorsunuz şeklinde gibi bir e, isteği, talebi de olabilir gibi görünüyor. En çok hayalini kurduğu şeyler nedir denildiğinde ben yine burada karşı kişide biraz şey görüyorum ya. E, bir şeylere hükmetme arzusu olan biri gibi görüyorum. Bu hükmetme arzusu da bir noktada sanki e, yine maruz e, kabul edin beni burada kullanacağım kelimeler için. Hani böyle biraz köle, e, efendi durumları olabilir mi acaba diye bir şey yaptım. Yani içinizde bir kısmınız için açıkçası karşı taraf e, sizin belki bir noktada hoşunuza gitmeyecek bir şeyler yapmak ya da hani zorla e, yaklaşılıyormuş gibi başlayan bir şeyler yaşamak istiyor olabilir gibi bir durum var gibi gözüküyor. E, ben burada biraz daha şey görüyorum. E, üçlü kombinasyonların özellikle iki tanesinde. Yani biraz aslında zihninin büyük bir kısmında, hayal kurduğu kısımlarda biraz şey var gibi. Sizi bir kere öncelikle çok güçlü bir karakter olarak görüyor, sizi çok fazla beğeniyor ve sanki bu güce hükmetmek ister gibi bir isteği olabilir gibi gözüküyor. Öte yandan böyle istemediğiniz bir anda, istemediğiniz bir şekilde yaklaşmak şeklinde bile hani biraz bunu tetikleyen bir isteği olabilir. Atıyorum bu tetikleme unsuru sanki kendi erkekliğini, varlığını öne çıkarmak için hani ben şu anda çok istiyorum ve şu an bunu yapmak istiyorum. Hani sen istemesen bile şeklinde bir durumda söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Ve en çok hayalini kurduğu şeylerden birinde yine sizi tatmin etme arzusunda olduğunu görüyorum. Hani kendi isteklerinin yerine gelmesi kadar sizi de tatmin etmek şeklinde isteklerinin çok yoğun olduğunu ve bu anlamda e, özellikle şu, yani size açıkçası dokunarak, temas ederek hani sizin hoşlanacağınız hareketlerde bulunmak şeklinde de e, hayallerinin olduğunu görüyorum. Bu noktada bir de özellikle sanki göğüs bölgenizden çok hoşlandığını ve bu e, ralarla, bu kısımlarla ilgili bir takım e, bir şeyler yapmak isteğinin arzusunda olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim sizde en çok beğendiği e, işte durumlar diyeceğim. Şimdi buradaki durumlar biraz daha yapısal durumlar da olabilir, fiziksel durumlar da olabilir. Bunları ayrı ayrı söylemek istiyorum. Fiziksel olarak şöyle bir şey var. Bu daha önceki bakımlarda da gelmişti diye hatırlıyorum. Ee, sizi izlemekten, çıplak bir şekilde izlemekten haz aldığına dair bir durum var. Hani aranızda daha önce birliktelik yaşayan insanlar varsa e, sizi böyle çıplak görmek, işte sizi izlemek gerçekten bu kişinin çok fazla hoşuna gidiyor. Sizi çok beğeniyor. Fiziksel açıdan çok beğendiğini görüyorum. Burada özellikle e, yine bir göğüs bölgesi detayı geldi. Hani en çok beğendiği yer açıkçası e, bana göğüs bölgesiymiş gibi göründü.
Hani biz bir şey yaşamadık diyenler için de açıkçası ben bu kişinin burada çok fazla düşünen bir kart var. <laughs> Hani durup durup özellikle orayı hayal ettiğini söyleyebilirim. Hani acaba nasıl görünüyordur? İşte kendi kafasında bir atıyorum kurgusu vardır sizi fiziksel açıdan gördüğünde bence böyle görünüyor şeklinde bir durum olabilir ve bu anlamda bir beğenisi de söz konusu olabilir gibi görünüyor. Öte yandan burada şöyle bir şey var. İçinizde bir kısım için karşı taraf sizi biraz utangaç görüyor galiba. Bu utangaçlık dışında böyle bir toy görme durumu da olabilir. Hani daha önce ilişki yaşamamış, ya atıyorum şöyle sınıflandırayım. Atıyorum daha önce aranızda hiçbir şey yaşanmadı ya da sizin hiçbir şekilde hiçbir şey yaşamadığınızı düşünüyorsa bu aslında bu durumdan hoşlandığını görüyorum ben bu kişinin. Hani bir noktada deneyimsiz olmanız, işte biraz utangaç, biraz çekingen olmanız, bu konulara bir tık belki çok e, hazır yaklaşmıyor olmanız yine karşı tarafın hoşuna gidiyor ki bu noktada aslında sizinle e, hani bunu düşünerek böyle bir sonuca varması hoş değil ama bunu düşünerek aslında evlenilebilecek tarzdan biri şeklinde bir algısının olması da var gibi görünüyor. Yine en çok beğendiği noktalarda şöyle bir şey var. Ee, siz sanki bu desteği dinleyenlerden bir kısmı karşı tarafın üstüne biraz fazla düşüyor olabilirsiniz. Hani karşı tarafa biraz şey algısı veriyor olabilirsiniz. Atıyorum bir yakınlık gerçekleşse sanki önceliğiniz o kişiyi tatmin etmek olacakmış gibi bir algısı var ve bu durumdan yine çok hoşlandı. Bu durumu beğendiğini söyleyebilirim. Daha önce dediğim gibi aranızda bir birliktelik, birliktelik olmadıysa böyle bir şey olabileceğini düşünüyor. Eğer olduysa da yine içinizde bir kısmınız karşı tarafı öncelikle tatmin etmek şeklinde hareketlerde bulunmuş olabilir. Ya da işte bunu nasıl söyleyeyim? Karşı tarafa dokunmak ve ellerinizle o kişiyi tatmin etmek şeklinde durumlarınız olduysa bu durumdan hoşlandığını ve eğer böyle bir şey yaşamadıysanız da böyle bir şey olursa bu durumdan çok haz alacağını düşündüğünü görüyorum. Sizden bekledikleri noktasına gelindiği zaman, şimdi burada ilginç bir şey var, az önce söylediğimle bağlantılı olacak. Hani bu e, aslında biraz daha aile kurmaya müsait gibi görünüyor olmanız ya da atıyorum daha önce hiçbir şey yaşamamış olmanız bu kişiyi her ne kadar memnun ediyorsa da şey gibi bir algısı var. Hiçbir şey yaşamamış olsun, hani bir şeyleri ilk önce benimle paylaşmış olsun ama aynı zamanda paylaştığımızda da böyle çok e, ateşli, istekli, böyle alev alev olsun şeklinde bir beklentisinin olduğunu söyleyebilirim. Öte yandan burada e, çok iki ayrı yerde geldiği için spesifik bir bilgi olduğu için bunu da söylemek istiyorum. E, karşı tarafın biraz daha uzandığı, sizin üstte olduğunuz bir e, pozisyon açıkçası karşı tarafın beklentileri içerisinde olabilir. Bu durumdan çok fazla haz alıyor olabilir ve hani e, sizden beklentisi bu yönde olabilir gibi görünüyor. Burada beklentiler e, bir kere kendi vücudunuza güveniyor olmanız, bunu sergileyebiliyor olmanız, e, haz aldığınızı karşı tarafa hissettire, hissettirebiliyor olmanız karşı taraf için çok önemli. Beklentilerinde bu var. Hani e, yoğun bir haz alsın ve bu hazzı bana da hissettirsin şeklinde bir e, isteği var. İstekli, arzulu, tutkulu olmanızı gerçekten çok fazla bekliyor. Bazı zamanlar ise şey gibi bir beklentisi var. Hani e, Ben direkt karşı tarafı tatmin eden kişi olayım. Hani onu e, bir şekilde o hiçbir şey yapmasın, kendisini bıraksın, ben onu e, tatmin edeyim, o da bundan keyif alsın şeklinde bir beklentisinde olabileceği görünüyor. Yani bu noktada kendinizi rahat bırakabiliyor olmanız, karşı tarafa karşı açık olmanız, isteklerinizi, arzularınızı net bir şekilde dile getirmeniz ve bunu dolu dolu yaşamanız aslında karşı tarafın beklentileri içerisinde diyebilirim. Evet, ilk deste için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Ee, beğendiğiniz takdirde beğeni atmayı, yorum atmayı ve e, kanala abone olup enerjiyle uyumlanmayı lütfen unutmayın. Bunun dışında bu, e, bu tarz bir yorumun içinde hani özellikle merak ettiğiniz sorular varsa da bunu benimle paylaşırsanız daha sonraki açılımlarda yine e, bu formda olup sizin sorduğunuz soruları da dahil ederek yorum yapmaya çalışırım. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Evet, yeniden merhabalar ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Ee, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Her zaman olduğu gibi bu de, e, bu açılımları ve özellikle bu açılımı da sadece abonelerime ve abone olacaklara yönelik yapıyorum. Bu anlamda e, bu konuyla uyumlanabilmeniz için abone olmanız gerekmektedir. Bunun dışında e, hızlı bir şekilde değineceğim şeyleri bahsedeceğim. E, size dair merak ettikleri şeyler, sizinle yaşamayı arzuladığı şeyler, sizinle ilgili en çok hayalini kurduğu durumlar, sizin vücudunuzda ya da karakterinizde beğendiği, e, arzuladığı durumlar ve sizden beklentileri nedir, buna bakacağız. Bu deste için e, öncelikle şöyle bir şey açıkçası sezinledim. Tarot kartlarıyla birlikte açtığım için aranızda mesafe olan, görüşmediğiniz, bir türlü araya gelemediğiniz, bir araya gelemediğiniz ya da e, bir şekilde aranızda anlaşmazlıkların olduğu ya da küslüklerin, ayrılıkların olduğu durumlar söz konusu olabilir. Çünkü bu kişinin zihninde size dair aslında netleştiremediği konulardan e, biri şu şekilde, size dair zaten şey gibi, çok fazla bilgi sahibi değil gibi. Onun için hani sürekli bir soru işareti, acaba şöyle mi böyle mi gibi durumları söz konusu olabilir gibi görünüyor. Neyse, şimdi buraya çok girmeyeceğim. Durumu toparlayayım. Şimdi öncelikle bu kişinin size dair merak ettikleri noktasında şöyle bir şey var. Aranızda büyük bir kısmınız bu desteği seçenler için bir cinsellik yaşamamış olabilir karşı tarafla. Ve hani bu noktada merakları içerisinde sizin daha öncesinde herhangi biriyle böyle bir birliktelik yaşayıp yaşamadığınıza dair bir durum var gibi gözüküyor. Yani acaba diyor karşı taraf bir cinsellik yaşadı mı? Bir ilişki yaşadı mı? Daha önce yaşadığı bir ilişkide acaba bir birliktelik yaşadı mı? Yaşadıysa nasıl bir birliktelik yaşadı? En fazla ne kadar ileriye gitti? Hani e, bu konularda cesaretli mi değil mi? Atılgan mı? İstekli mi? Hani e, sizin isteğinizi, e, yaşadıklarınızı, taleplerinizi bu konuda e, acaba hani arzulu biri misiniz değil misiniz? Bunları merak ettiğini görüyorum. Hani kendinizi hangi koşullarda e, böyle bir ilişkiye ya da karşı tarafa bırakırsınız? E, diyelim ki bıraktınız. E, o bırakma noktasında acaba neler yaparsınız, ne kadar ileriye gidersiniz, karşı taraftan beklentileriniz ne olur? En çok bunları merak ettiğini söyleyebilirim.
Daha önce yaşanmış bir şeyler var diyorsanız da burada e, iki gruba ayırabilirim. İlk grup şu, e, ondan önce kimle ne yaptınız bunu merak ediyor gibi görünüyor. Çünkü ben burada biraz daha sizin bu konuda yaşadıklarınıza dair merakın olduğunu görüyorum. E, bir diğer konu da şu, hani yine bir birliktelik yaşandıysa bu anlamda hani atıyorum bir şeyler yaşadınız ama hani işte bir tık ilerisi olmadı, işte bazı şeyler olmadı mesela. Hani e, bunlar olur muydu? Olursa nasıl olurdu? Hani kendinizi karşı tarafa fazlasıyla bırakır mıydınız, bırakmaz mıydınız? E, ne kadar bir rahatlıkla işte karşı tarafın istek, isteklerini yerine getirirdiniz? Bunu merak ettiğini söyleyebilirim. Sizinle yaşamayı arzuladığı şeyler içerisinde e, <laughs> aslında enteresan şeyler var. Bir tanesi bir kere e, ilişki esnasında e, sizi izlemek, vücudunuzu izlemek, böyle uzun uzun ilk önce bir e, sizi çıplak bir şekilde görmek tarzında bir e, arzusunun, duygusunun olduğunu söyleyebilirim. Öte yandan burada ilginç senaryolar var açıkçası. E, sizi sanki başka biriyle bir şey yaşarken de görmek gibi bir arzusu da e, oluyor olabilir gibi bir görüntü var burada. E, bir diğer konu, bu aklınızdaki kişi böyle biraz farklı şeyler denemekten hoşlanıyor olabilir. Hani bir takım oyunlar açıkçası. Hani e, bir takım e, atıyorum eşyalarla, objelerle ya da kıyafetlerle hani farklı roller eşliğinde bir şeyler yapmanızı talep ediyor olabilir gibi bir e, arzusu var. Yani sizinle e, yaşamak istedikleri şeyler içerisinde böyle şöyle şöyle işte oyunlaştırsak, işte o şöyle olsa ben böyle olsam, işte şu role girsek, şu kıyafetleri girsek ya da şu objeleri kullansak böyle bir hikayenin içinde sanki yaşıyormuşuz gibi e, yapsak şeklinde isteklerinin e, olduğunu söyleyebilirim. Ee, <laughs> yine ilginç bir detay var burada. Şöyle, bu kişinin biraz böyle aldatma, aldatılma fantezileri olabilir açıkçası. Hani e, atıyorum sizin bir ilişkiniz varken sizle birlikte olmak gibi bir e, arzu ya da bu tarz bir durum o kişiyi böyle bir alevlendiriyor olabilir gibi bir görüntü var. Çünkü burada e, görünen kartlar biraz şey gibi. E, sanki o sizin partneriniz değil normalde. Siz başka biriyle birliktesiniz ya da evlisiniz. E, ama onunla bir, bir birliktelik yaşıyorsunuz, bir kaçamak yaşıyorsunuz şeklinde arzuları, istekleri olabilir gibi görünüyor. Yaşamayı en çok arzuladığı şeylerden birinde de biraz bir güç gösterisi var gibi geldi açıkçası. Bu güç gösterisi şu, e, karşı tarafa hani böyle gerçekten erkek ya da gerçekten kadın olduğunu hissettirecek şekilde e, hisset, e, davranmanız şeklinde bir e, isteğinin olduğunu söyleyebilirim. Burada e, farklı yerlerde gözüme çarptığı için söylemek istiyorum. Özellikle karşı tarafın böyle bir e, kucak temalı istekleri, arzuları olabilir gibi. Size dair hani bu tarz bir isteğinin olduğunu söyleyebilirim. Burada en çok hayalini kurduğu şeylere bakıldığı zaman yine e, <laughs> diğer desteğe oranla biraz daha senaryo, e, senaryosal değil de E, sanki özellikle yaşanan bir şeyden ziyade karşı tarafın karakteristik bir takım vurguları var gibi. Bu da nedir derseniz bu kişi e, az önce bahsettiklerimin tersine hani eğer bir aldatma senaryosu olsa bile bazı şeyleri sadece ona yapmanızı, sadece onunla yaşamanızı istiyor olabilir. Ki aslında bu e, ilk satırda aslında açıkladığım konuyla da bağlantılı gibi geldi. Yani hani bu önceki ilişkilerinizi merak etmesi, öncesinde neler yaşadığınızı merak etmesi ya da isteklerinizi merak, merak etmesi bir noktada şey gibi. Hani e, yaptığı şeyleri sadece bana yapsın, sadece bana özel yapsın. Atıyorum e, ona özel fotoğraflar göndermek, işte e, onu gerçekten arzuladığınızı hissettirmek, e, özellikle sanki ona bu kadar yükseliyormuşsunuz gibi e, algılar yaratmak aslında karşı tarafın e, hayalini kurduğu durumlar şeklinde görünüyor. Hani normalde e, diğer herkese kapalı ama bana gelince çok fazla açık, çok fazla her şeyini ortaya koyuyor şeklinde istekleri, talepleri olabilir gibi görünüyor. E, fiziksellik açısından da yani e, görüntünüz açısından değil ama hani bunu yaşamak noktasına bakıldığı zaman da yine bir e, açıkçası e, <laughs> kucak temalı şeyler var diyebilirim. Bu arada yine bu kişinin bu az önce bahsettiğim sadece bana yapsın dediği hareketler içerisinde şöyle durumlar olabilir. E, atıyorum gittiğiniz bir yerde e, bir an o kişiyi bir tarafa çekip atıyorum bir, <laughs> bir gösteride bir harekette bulunmak. Hani normalde kimseye yapmayacağınız şey. Atıyorum dışarıdan çok e, utangaç görünen birisiniz ama ona gelince böyle e, kendinizi çok fazla ortaya koyuyorsunuz. Bir anda onu harekete geçirecek bir şey yapıyorsunuz. E, bu aslında hayalini kurduğu şeyler şeklinde görünüyor. En çok beğendiği noktalara gelince açıkçası ben bu kişinin size fazla duygusal ve aslında herkese çok da açık olmayan biri olduğunuzu düşündüğünü görüyorum. Burada deneyimsizlik mevzusu da aslında birkaç yerde yine gözüme çarptı. İçinizde bir kısım ya bu kişiyle hiçbir şey yaşamadınız ya da genel anlamda sizin kimseyle bir şey yaşamadığınızı, böyle bir şey yaşamak için de biraz duygusallık aradığınızı düşünüyor olabilir. Bu anlamda aslında bu kişi sizde bu durumu beğeniyor gibi. Böyle biraz daha olaya duygusal yaklaşmak, böyle herkesle her şeyi yaşamaktan ziyade hani çok sevdiği, çok değer verdiği kişilerle sanki bunları yaşamak tarzı durumların söz konusu olabilir. Bu durumdan e, hoşlandığını, bu durumu sizde beğendiğini söyleyebilirim. Sizin böyle zarif bir duruşunuz var. E, son derece naif, böyle e, kibar bir görüntünüz var. Kırılgan bir yanınız var. Bu kırılgan yanınız aslında fiziğinize de yansımış gibi duruyor. Bu durumdan çok hoşlanıyor. Böyle naif olmanız, kırılgan olmanız, böyle biraz kendinizi geri çekiyor olmanız bu kişinin çok hoşuna gidiyor gibi görünüyor. Hani bu naifliğe, kırılganlığa rağmen aslında e, bu cinsellik noktasında içten içe bir arzunuzun, isteğinizin de olduğunu düşünüyor. Hani e, bir şey yaşamadıysanız bu konuya dair merakınız olduğunu, yaşadıysanız da daha fazlasına dair merakınız olduğunu düşünüyor ve bu anlamda yine bu durum karşı tarafın hoşuna gidiyor gibi görünüyor.
Öte yandan siz ne kadar kendinizi çok dışarıya açmasanız da insanlar tarafından beğenilen, takip edilen, böyle arzulanan biri olduğunuzu düşünüyorlar. Hani şey gibi düşünüyor, ben onu bu kadar arzuluyorsam kimler kimler onunla ilgili neler düşünüyordur. Hani atıyorum bir sosyal medyada takipleşiyorsunuzdur, çok güzel bir fotoğraf atıyorsunuzdur ve karşı taraf direkt şeyi düşünüyordur. Şimdi bu fotoğrafı gören karşı cinsler e, onunla ilgili bir şeyler kurgulayacak, bir şeyler düşünecek. İşte karşı tarafı harekete geçirecek fotoğraflar atıyor, işte karşı tarafı harekete geçirecek hareketlerde bulunuyor ya da ortamlara giriyor şeklinde bir durum var. Bundan çok hoşlanmasa bile aslında bir noktada hoşuna da gidiyor. Bu kadar ilgi çekiyor olmanız, bu kadar arzulanabiliyor olmanız karşı tarafın ilgisini çekiyor gibi görünüyor. Ya burada çok ilginç bir şey daha var. Ee, bu kırılganlık ya da hassaslık mevzusuyla bağlantılı olabilir gibi görüyorum. Ee, bu kişiyle daha önce bir yaşanmışlığınız varsa, bu normal bir ilişki olabilir, illa cinsellik olmak zorunda değil. Sizin böyle biraz fazla e, duygusal oluşunuz, fazla böyle kendi e, yaşanılan şeyler kaynaklı kendinizi bırakmanız, böyle e, çabuk üzülüyor, çabuk kırılıyor, çabuk ağlıyor olmanız sanki karşı tarafı e, harekete geçiren, böyle biraz arzularını arttıran bir etkide yaratıyor gibi geldi. Hani burada e, diğer desteğe oranla buradaki dizilim özellikle şey gibi geldi. Hani karşı tarafın özellikle fiziksel bir şeye odaklanmaktan ziyade sizin böyle karakteristik açıdan iniş çıkışınız bile karşı tarafı aslında böyle biraz e, arzu noktasını arttıran bir etkiye sahipmiş gibi görünüyor. Atıyorum aranızda bir tartışma yaşandı, siz bu kişiyi işte e, engellediniz, görüşmediniz. Bir yerlerde sizin üzüldüğünüzü, depresyona girdiğinizi ama onunla da iletişimi kestiğinizi düşünüyor diyelim. Hani bu nokta onun çok hoşuna gidiyor yani sizin bu kadar kendinizi e, tribe sokmanız, <laughs> e, kendinizi çekmeniz de bu kişinin hoşuna gidiyor gibi görünüyor. Sizden beklentileri noktasına bakıldığı zaman e, burada eğer aranızda biraz çekimser yaklaşan, e, kendisini ilişkiye, e, cinsel ilişkiye ya da bu kişiyle birlikte olmaya kolay bırakmayan arkadaşlarım varsa sizin böyle biraz gardınızı indirmenizi, böyle biraz maceraya açık olmanızı bekliyor olabilir. Atıyorum size şey diyecek, işte normalde görüştüğünüz bir insan bu. Diyecek ki işte hafta sonu gel seninle işte şu şehre gidelim, işte şurayı gezelim diyecek ama hani orada biraz daha yakınlaşmak gibi bir talebi de var sizinle. Hani buna evet demenizi, o yolculuk esnasında bir şeyler yaşamanızı, böyle onun söyleyeceği anlık hareketlere, anlık eylemlere ayak uydurmanızı ve hani böyle işte ben gelemem, gidemem, işte şu an olmaz şeklinde kendinizi çok fazla geri çekmek ya da ilişkiye dair, cinsel yakınlaşmaya dair kendinizi geri çekmenizi istemiyor kesinlikle. Tam tersi böyle burada biraz kadın dinleyicilerim için şey de alıyorum. Hani e, çıplak görünmekten ya da ne bileyim e, Genel anlamda, genel anlamda fiziğinizden eğer hani şüpheleriniz varsa şey diye düşünüyor. Hani şüpheleneceği bir şey yok. Hani e, biraz açık olsun, kendine güvensin, e, fiziğini sergileyebilsin, kendini ortaya koyabilsin, benimle yakınlaşmaktan çekinmesin şeklinde beklentileri var gibi. Ben bu kişinin size dair şey düşündüğünü düşünüyorum. E, kendinize dair e, bir takım şüpheleriniz olabilir ya da cinsel ilişki noktasına dair şüpheleriniz olabilir, korkularınız ya da endişeleriniz olabilir. Sizden beklentisi şu, hani endişelenmesin, korkmasın, e, kendisini bana bıraksın ve hani zevk almaya baksın şeklinde isteklerinin olduğunu söyleyebilirim. Evet, ikinci destem senin için de söyleyeceklerim bu şekildeydi. Memnun kaldığınız takdirde yorum atmayı, beğeni atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ben de bu motivasyonu bulup daha fazla video çekmeye devam edebileyim. Bunun dışında bu konuya dair özellikle aklınızda merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtirseniz ben de bu anlamda bunu, bu konuyu zenginleştirerek size yeni bir video ile gelebilirim. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.